Toplum Yararına Çalışma Programı kapsamında Bitlis Belediye Başkanlığımızla işbirliği yaparak Toplum Yararına Çalışma Programı kapsamında park bahçe düzenlemesi, ağaç dikimi, dere ıslahı, altyapının güçlendirilmesi kapsamında bugün gördüğünüz gibi 150 kişi işe alacağız ve şu anda gördüğünüz gibi noter kuralları çekmektedir. Burada 150 asıl 40 yedek belirleyeceğiz ve bu arkadaşlarımız 9 ay süreyle biraz önce belirttiğim işlerde 9 ay boyunca çalıştırılacak. Asgari ücretle ve SGK'lı olarak çalıştırılacaklar. Tabii ki bu yıl 2013 yılında inşallah 2000 kişiyi almayı düşünüyoruz bu kapsamda. Milli Eğitim'e, belediye başkanlıklarına ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarına 2000 kişi işe alacağız. Bu da Bitlis ilimize çok istihdama yönelik çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Bu kanıdayım. Tabii ki Bitlis ilimiz biliyorsunuz Doğu illerinde işsizliğin yoğun olduğu bir il olduğu için bu tür toplum yararına çalışma programı kapsamında yaptığımız alımlar da istihdamı bir nebze de olsa azaltıyor. Teşekkür ediyorum.
Şahin Yılmaz, Şahin Yılmaz. Ceyhun Uçar, Ceyhun Uçar.